Ee, herkese iyi günler. Ee, yine şöyle çok güzel bir e, programa, e, programlarımız hızla gidiyor. T K U Magazin T V, Taşıma Kaldırma Yönetimi T V. Burada şimdi e, önemli bir e, işler yapmaya çalışıyoruz. E, ve çok da güzel olmaya başladı programlarımız.
Evet.
Sağ olsun herkes bize e, teşekkür ediyor bu konuda. E, biz de tabii burada canlı yayınlar çok önemli ve riskli olaylar aslında baktığınızda. E, YouTube kanalından özellikle. E, tabii konuşmamıza e, çok dikkat etmemiz gerekiyor her konuda. E, çünkü kesilmiyor sonuçta, anında e, <laughs> e, naklanıyor.
Tabii. Evet.
Şimdi e, bu nedenle e, bakış tarzımızı şimdi yine bugün yine Ankara'nın e, çok önemli e, vinç işletmecisi, vinçli taşıma, proje taşımacılığı yapan, işte ekranlarda görüyorsunuz, altta da gözüküyorsunuz. İlhan Kardeşler Vinç Genel Müdürü Cemal İlhan Bey ile birlikteyiz. Programlarımızı kendisinden sürekli yapıyoruz. Artık bundan sonra belki daha hızlı, daha farklı yapacağız. Geçen programda e, çok güzel bir e, reaksiyon aldık. E, bu reaksiyonun etkisi tabii Cemal Bey'in sektörde olan etkisidir. E, işte biraz önce konuştuk, otuz yıla yakın, otuz yıla yakın bir e, şey var.
Peki.
Ömür var. E, değil mi?
Evet.
Yani sonuç itibariyle baktığınız zaman e, babalar, dedeler, babalar, ondan sonra e, Cemal Beyler, ondan sonra işte Yasin Beyler başladı.
Evet. Evet. Çocuklar. Hayat devam ediyor, evet.
Hayat devam ediyor ama biraz önce konuştuğumuz işin sürdürülebilir olması gerektiğini, artık bu işi e, çocuklara yavaş yavaş e, devredeceklerini söylediler ve e, Yasin Bey'le de görüştük.
Aynen, aynen.
Gerçekten çok beyefendi, ak-, e, çok e, söktü, yani yağcılıktan başlatmış Cemal Bey, e, kendisinin gördüğü gibi ve bugün bütün projelerde kendisi var.
Evet.
E, bütün projeleri yönetiyor. Peki, şimdi e, Cemal Bey, ilk önce ben bugün e, önemli bir gün biliyorsunuz.
Evet. Evet.
E, on dokuz Eylül e, iki bin yirmi dört e, Gaziler Günü. E, bütün e, şehitlerimize ve e, bütün gazilerimize, e, şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize e,
Evet. Ailelerine.
Hayırlı ve güzel ömürler diliyoruz. Ölenlere de rahmet diliyoruz.
Amin, amin.
E, Cemal Bey.
Evet.
E, evet, şimdi e, Cemal İlhan'dan ne konuşacağız?
Evet.
Bugün Cemal İlhan'dan aslında e, konuşacağımız çok konu var. Anlatacağı da çok konu var. Biraz önce bir ön görüşmede. Evet Cemal Bey. E, biz e, ne e, ilk görüşmemizde işte bir yatırımlardan bahsettik. Aldığınız e, makineleri konuştuk. E, fakat bugün e, bu tabii ikinci çeyreğe girdik iki bin yirmi dört yılında. Bu ikinci çeyrekte e, yeni yatırımlar var mı?
Evet.
Yani e, İlhan Kardeşler Vinç yeni yatırımlar düşünüyor mu? Düşünüyorsa neler düşünüyor?
Metin abim, öncelikle bizi bu programa davet ettiğin için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hakikaten bizim sektöre de çok yakın alakandan dolayı tekrar sektör adına da size teşekkür ediyorum. Şimdi Metin Bey, e, bu kısa zamanda iki tane üç yüz almıştık. yüz tonluk hiyat yaptır, yaptırdık bomba sanacıyla. Ondan sonra bu, bu ara şey, e, memleketin durumu belli. E, bu yüzden biraz şeylere ara verdik şimdilik. Yatırımlara inan korkarak yapıyoruz artık.
Evet.
Yani e, faizlerin yüksek olması bizim hakikaten belimizi büküyor. Yani faiz yüksek olduğu için yatırımlar da azalıyor, iş, iş şeysi de azaldı. E, bu sene böyle gidecek gibi geliyor bana. Bu yüzden de yatırım yapmakta biraz e, çeki-, çekiniyoruz işin doğru.
Hmm.
Tabii ki, tabii ki ileriye dönük e, bazı şeylerimizi kafamızda bazı projelere göre makine alma işimiz var ama ona bir beş altı ay sonra bu sene işin doğrusu fazla düşünmüyorum yani.
Şimdi e, yani ikinci çeyrekte bir e, ağır taşıma, yani tonajlı makine değil de biraz da şey mi var? E, anlattığım kadarı, anladığım kadarından daha ufakları mı düşünüyorsunuz? Hani platforma da girdiniz.
Yok. E, ya biz yenilemek zorundayız. Sektörün, bizim sektördeki yenilemekten başka çaremiz yok. Bizim e, şu anda acilen bir dört yüz elli tonluk falan bir düşüncemiz var. O da bu sene değil de iki bin yirmi beşin e, dördüncü ayı gibi falan öyle bir e, düşüncemiz var.
Hı hı.
E, şu ufak ufak makinelerde artık model e, çok önemli oldu Metin Bey. Yani artık şantiyelerine girdiğimiz zaman model istiyorlar artık. Yaş istiyorlar. O yüzden de yani eski makinelerimizi böyle e, elden çıkartıp onları da yenilemek istiyoruz tabii ki. O da zamanla yani.
Tabii yani aynen öyle. Çünkü sektör hakikaten e, bu sektörde şantiye girdiğinizde e, en azından e, yaş beş yıl olması gerekir. Onu da artık bakmıyorlar. Daha yeni e, bu bir de rekabeti arttırıyor değil mi? Yani e, yaş ne kadar genç olursa o tercih ediliyor gibi geliyor bana.
Evet, evet. Aynen, aynen. Yani yaş, yaş önceden sormazlar ama şimdi makinenin yaşı yaşa göre şey yapıyorlar. Şu anda mesela Akkuyu'dan bile iki bin on beşi kabul etmiyorlar yani.
Oo.
Akkuyu'da mesela şu anda iki bin on beşi bile kabul etmiyorlar. iki bin on dört, iki bin on dördü kabul etmiyorlar Akkuyu termik santralinde.
Hmm.
Piyasada mesela iş, iş az oldu mu, bir işler boşta oldu mu hemen onun yaşı biraz daha ön, ön tarafa getiriyorlar.
Hmm.
Ki şu anda da projelerin çoğu durduğu için e, işin doğrusu yani eski projelerde çalışıyor şu anda.
Hmm. Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki e, projelerin e, durması imkansız. Hele şu e, enflasyonist e, sonuç biraz belki e, çözüldüğü zaman yeniden başlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü
Tabii tabii. Yok inşaat sektörü mesela adam faize yatırıyor para, inşaata binaya başlayacak, başlamıyor. Yani işin doğrusu bu.
evet,
Yani adam faizler yüksek oldu mu adam niye yatırım yapsın? Fabrika kuracak, kurmuyor. Yani bekliyor biraz, biraz sonucu bekliyor. Yani faizlerin düşmesini bekliyor. Kredi, kredi çekerken az, hakikaten krediler de yüksek. Şu anda ben mesela kredi çekip de vinç alamam çünkü kredi çok yüksek.
evet, evet,
Ya ben de o yüzden neden ara verdim? Ben kredi çek, kredilerin düşmesini bekliyorum işin doğrusu.
evet, aynen öyle. Peki e, ikinci çeyrekte e, herhangi bir yatırım yok ama ne olur ne olmaz diye yine bir e, ara, yani bir virgül koyalım tabii ki ona.
Tabii.
Hani sektörün.
Tabii ki yok yani şimdi borçlarımızı da yavaş yavaş azalttık biliyorsun. Geçen sene aldığımız vinçler, bu sene aldığımız vinçlerin borçlarını da ödedik.
Hı hı.
Tabii bir kısım borcumuz var ama yani azalttık şükür. O borç bittikten sonra artık yavaş yavaş gitmek istiyoruz. Yani birden de gidersek de bizim sektörde hakikaten zorlanıyoruz.
Aynen öyle. Büyük rakamlar çünkü.
Yani büyük rakamlar arıza oluyor, arıza, arıza peşin para işi peşin dönüyor. Ee, adam çalıştırmakta zorlanıyorsun. Ee, bu yüzden de biraz da işin doğrusu e, tedbirli olmak zorundayız. Hele hele bu zamanda.
Evet. Ya Türkiye'nin zaten her zaman için bir e, sektörde genel olarak baktığınızda e, durgunluk, çıkış, inişleri yıllardan beri olan bir ekonomiye sahibiz.
Aynen, aynen, aynen.
Onun için e, ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gerekiyor ekonomi olarak yani.
Aynen, aynen. Her konuda evet.
Bu iş şimdi e, tabii e, esas sektörün hani siz bu işin içerisinde olduğunuz için yani Türkiye genelinde aslında bakıyoruz. Bir siz yurt dışına da ürünler, yani makine gönderiyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi e, şöyle bakalım, e, sektörün özellikle sıkıntıları neler? Yani hani biz bir operatör sıkıntısından bahsediyoruz, ondan sonra finans sıkıntısından bahsediyoruz. E, farklı sıkıntılardan bahsetmiştik daha önceden hani kiralama sektöründen ilgili. Peki bu sıkıntıların bize e, yansımaları size nasıl dönüyor? Yani bunlar olması gereken bir e, çalışmayı şey yapıyor mu? Engelliyor mu?
Çok engelliyor. Metin Bey, e, operatör sıkıntısını bir şekilde atlatıyor, atlatıyoruz. O var ama E, ama şimdi mesela tamir bakımda çok bunalıyoruz. Yani şimdi Avrupa vinçleri getiriyoruz.
Evet.
Türkiye'de e, belli sayıda ustalar var.
Hı hı.
Yani belli sayıda var. Onlar da çok yoğun bir şekilde çalışmaları var. O yüzden yedek parçada çok zorlanıyoruz. Yani en ufak bir şeyde Türkiye'de bulamıyoruz. E, tamirciler mesela yani sayılı dört beş tane de böyle sayılı böyle tam bu işten anlayanlar var. E, onlara da ulaşmak, onları da getirmek biraz zorlanıyoruz. Yani gerçekten tamirde çok bunalıyoruz biz. Yedek parça ve tamirde.
Hı. Yani burada e, bence biraz daha satış sonrası hizmeti veren e, firmalara mı daha iyi yönelmek gerekiyor? Yani burada örneğin aldığınız e, makinelerin isimlerini tabii ben biliyorum ama bunlarda bir eksiklik mi var? Yani burada açıkça söyleyebilirsiniz.
Ya şimdi
Yani problem yok. Yani sonuç itibariyle bunlar da kendilerini en azından şeye alırlar.
yok yok.
E, önemserler yani.
Yok. Şimdi şöyle bir durum var. Onlara da bir şey diyemiyorum. Mesela bugün e, bir tane kabi, mesela bir tane lif. E, mesela bir valf grubu büyük paralar. Şimdi adamlar alıp da te- terande bekletemiyor Türkiye'de.
Hı.
Yani onlara da bir şey diyemiyorsun. Paralar büyük bir paralar.
Hı.
Yani şimdi adam alıp terande bekleyecek, belki de kaç sene satılmayacak. Arıza da yapılmıyor. Şimdi siparişe göre veriyor da on beş gün, en az on beş günde getiriyorlar yani.
Hı. Ama on beş güne getiriyor ama ama makine duruyor.
Ama ufak tefek he, eskisi gibi değil ama.
Yani o zaman bir anlamı yok ki senin e, Akkuyu'da makinen çalışıyorsa veya başka bir şantiyede makinen çalışıyorsa o zaman on beş gün orada duruyor. on beş günde durduğu zaman da belki bir şey olabilir ama ben e, durduğunu zannediyorum.
Ya işte
Değil mi?
ya durdu durdu oluyor yani, ben yirmi dört gün durduğum oldu. Ben mesela Liber vardı, yirmi dört gün durdum. E, şimdi e, şimdi Liber Türk veya Harun makine böyle şeyleri getiriyor. Böyle eskisi gibi değil. Böyle bazı yedek parçalar getiriyorlar ama büyük parçalar olduğu zaman da onlara da bir şey diyemiyorsun. Ben yirmi dört gün arıza tespit edecek için linç bekledim. Adam bekledim mesela. yirmi dört gün.
Çok sizin çok yani inanılmaz çok hani bir yap bir hiç filan.
Yani evet evet yirmi dört gün yani artık sonunda da geldiler, bulduk, yaptık ama tam yirmi yirmi beş günümüze mal oldu. Paralar o kadar müthiş paralar harcıyorsun. Yani hat stres had safhada.
Evet.
Yani bu sıkıntılar bizi hakikaten yoruyor yani.
Şimdi e, sektörün sıkıntılarından bir tanesi e, satış sonrası hizmeti biraz konuşalım arzu ederseniz. Yani ben buna çok önemsiyorum.
Hı hı.
E, satış sonrası hizmeti olmayan hangi makine olursa olsun, hangi firma olursa olsun hiçbir şekilde e, istemiyorum. Ben e, bir Net Medya, T K U Magazin dergisi olarak veyahut da e, bu işin moderatörü olarak veyahut da bu işi on sekiz yıldan beri yapıyorum.
Doğru, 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 doğru.
Ben satış sonrası hizmeti olmayan firmaların e, bu sektöre girmesini yanlış buluyorum. Çünkü en azından firmaların e, Cemal Bey satış veya ürünü buraya getirmeden önce muhakkak ve muhakkak altyapısı olan satış sonrası hizmeti ve teknik servisi hazırlaması gerekiyor. Siz de buna hemfikirsiniz herhalde.
Evet.
Bu bütün makineler için geçerli.
Tabii ki, tabii ki hemfikiriz yani.
Evet.
Doğru, hemfikiriz, onlar da biliyor zaten yani. E, şimdi adam mesela Türkiye'de distribütörlüğü almış ama e, çalışan iki tane, üç tane elemanı var. O da şimdi Türkiye'de bir, bir sürü Liebherr var, bir sürü Grove var. Yani e, onlar en aşağı şöyle bir on tane falan adam, on on beş tane alacaklar ki şurada servis verecekler. üç dört araba olacak. Servis bekliyoruz ya. yirmi gün servis beklediğimiz oluyor. Özellikle Liebherr'de yani.
Evet.
Grove'da şimdi Grove'da biz yakın olduğumuz için sağ olsunlar, bir de sıfır makine olduğu için Grove, bize de Grove'da çok onu, onu çabuk destek almaya başladık ama yakın ama ama yedek parçasında onlar da zorlanıyor yani.
Ama Grove'un şeyi ben bildim bileli hmm.
Mercedes motoru falan olur. Onlar mesela Grove'da mesela Mercedes motoru ne oluşuyor? Parça, motor falan arıza yaptığı zaman daha rahat ediyoruz yani o konuda.
Ama Grove'un şeyi ben, benim hani her zaman bir böyle bir şeyim vardır. Bir servis ağı biraz daha hızlı gibi geliyor ama sonuçta firmaların yani artık böyle büyük projeleri yapan işte e, firmaların da kendi içinde artık yavaş yavaş teknik bakım ve servisi yaptığını görüyoruz. Sizde var mı bu?
Var. Ya bizde de var. Bizim de kendi özel ya zaten öyle bir Metin abi öyle bir ustan olmazsa hiç yapamazsın ki bu işi.
Tabii tabii haklısınız.
Yani öyle kendi ustamız da var. E, elimizden geldiği kadar kendimiz de yapıyoruz. Artık özellikle Grove, Liebherr'i Türkiye çözdük yani.
Hmm.
Yani kendilerimize yapıyoruz. Yoksa her şeyi biz öyle ustayı beklesek veya servis beklesek yapamayız ki. Gece saat birde makine kalıyor bazen.
Evet.
Yani o gece mesela cumartesi pazar servisler kapalı. Cumartesi pazar kapalı. O yüzden e, hakikaten zorlanıyoruz. Gerçekten çok zorlanıyoruz yani.
Bizim sektörümüzde e, artık çok fazla kurumsal mantalitesinden gidecek olan bir sistem değil. Dünyada da bu böyle. Hani yedi yirmi dörtlük bir e, sektör. Hani bu işletmecilik.
Aynen, aynen, aynen.
Karşı tarafın da bunu yedi yirmi dört vermesi gerekiyor aslında baktığınızda.
Vermesi lazım. Cumartesi pazar kapalı. E, ne yapayım ben şimdi cumartesi pazar kapalıysa ben de yani Türkiye genelde kapatalım o zaman dedim.
Evet. Çok doğru söylemişsiniz.
Yani cumartesi he.
<laughs>
Vallahi Türkiye genelde olsun. Şimdi bak aynı onlarda da eleman sıkıntısı var. Şimdi ben bazen dinliyorum mesela bu Karon'u veya Liebherr Türkiye. Şimdi biraz işi öğrendiği zaman o da şimdi tek başına işi yapıyor. Yani Türkiye'de bu var. Yani operatörleri biz yetiştiriyoruz, kendisi gidiyor mesela.
Evet.
E, orada da şimdi yetişiyor. E, ben de istiyorum aslında usta yetişsin, çok yetişsin ama bir yandan da bunların burada bir okul gibi bir şey gibi olması lazım. Mesela buradan mü- mühendisler göndermeler lazım. Liberse Liber Türkiye'den böyle şey, bayağı bir yetiştirmesi lazım. Türkiye'ye distribütörlük veriyorsa. Taron öyle yapması lazım.
Şimdi çok doğru, çok önemli bir konuya e, parmak bastınız.
Şimdi onlarla da görüşüyorum. O bir adamın maliyeti hakikaten yani bir adamın diyor usta maliyeti olması için diyor bayağı bir maddi olarak diyor şey yapıyoruz diyor. Para harcıyoruz diyor. Ondan sonra diyor iş öğrendiği zaman diyor valizini alıp gidiyor diyor mesela. Yani burada burada gerçekten yani ülke olarak yani benim kendi şahsi görüşüm bu tip distribütörleri verirken abi orada bir eleman kaç tane eleman servisin var?
Şimdi
Kaç tane araç yollayabilirsin? Türkiye'de kaç tane vincin var? Ona göre vermeler lazım diye düşünüyorum.
tabii burada bir pazar var. Türkiye önemli bir pazar. Yani Türkiye önemli bir lojistik pazar sonuçta.
Evet.
Bugün Türkiye'nin üzerinden e, Türk Cumhuriyetlerinin olsun birçok lojistik alanda büyük bir e, rekabet var e, ve buradan gidiliyor ve ayrıca e, bu konu çok önemseniyor.
Aynen. Aynen.
Artık Türkiye zaten yıllardan beri ana bir lojistik ülke. Çin'in buraya doğru gelmesi, işte e, Avrupa'nın buraya doğru gelmesi, e, artık e, sıcak sularda işte açılması, işte genel olarak limanlarda başlayan e, hızlılık, liman, e, bu sektörü önemsiyor ve bu sektörde bir iş yapma şansımız oluyor ve gerçekten de Türkiye'nin de genel olarak baktığınızda e, ağır sanayisi de son dönemde çok hızlı arttı.
Evet.
Son yirmi iki yıldan beri ağır sanayinin çok hızlı arttığını görüyoruz.
Aynen. Aynen.
Eskiden siz de biliyordunuz. Eskiden on ton, yirmi ton taşıyan vinçler yerine artık on ton, yirmi ton yok. bin ton, iki bin ton, işte elli beş yüz tonluk vinçler var.
Aynen. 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 Gelişiyor projeler. Evet.
Yani e, bu da demek ki e, bir döngünün olduğunu gösteriyor.
Var.
Peki normal olarak sıkıntılarda hani finans sıkıntısını konuştuk, ara eleman, ara eleman sıkıntısı konuştuk.
Aynen.
Peki e, teknolojiden de bahsedelim. Aslında biraz da sektördeki firmaların kurumsallık açısından hani tamam belki e, artık mavi yakalıyı beyaz yakalıya çevirecek olan hani her e, şeyde bir mühendis olsun. Dedik ya yavaş yavaş başladı. Hiç kiralama süresi oğlunuz var. Belki bir tane daha olacak yarın bir gün.
Evet.
Bu, bu bir teknolojiye ayak uydurma. Ee, yani genel olarak bilgi ve bilgi ve birikime ayak uydurma. Çünkü bazı ölçümler var. O ölçümlere göre hareket etmeniz gerekiyor.
Biz şimdi nasıl bir e, tutum izliyoruz şeyde? E, artık sektörde bundan sonraki dönemde hem teknoloji olarak hem e, iş e, ekipmanı ve e, elemanı olarak, personel olarak artık bundan sonra ekip e, elemanlarımız ve teknoloji, işte yazılım değil mi? Yani sonuçta ürünler çoğaldıkça biraz da bunun da önemi var. Bunu yapıyor musunuz şirketinizde? Nasıl gidiyor bunlar?
Şimdi <clears throat> Metin Bey zaten şu anda e, özel okullarda zaten okullarda bunu göstermiyorlar.
Hı hı.
Buraya geldikten sonra biz bu çocukları yine eğitiyoruz.
Evet.
Yani biz kendi, yani bu, burada eğitiyoruz ama zamanla da iş öğrendikleri zaman da e, hakikaten faydalı oluyorlar artık. Yani şimdi öyle bir yapıyor ki mesela çizim yapıp da işe, işe öyle gönderiyoruz. Varıyoruz, önce bir çocuk mühendis gönderiyoruz, çizim yapıyoruz. Makine nereye durduracağız, nereden duracağız? İşte yetmiş metre uzağa nasıl koyacağız? Böyle e, makine mühendisi çizim, çizim yapıp ondan sonra onu onaylatıp yapıyoruz yani.
Siz şimdi şu anda e, e, proje üzerinde çalıştığınız birçok firma var. Hem VİAP'lar var hem de e, büyük makineler var.
Evet.
İşte zannediyorum iki yüz tonluk, üç yüz tonluk yeni aldığınız. Şu anda nerede çalışıyorsunuz proje olarak, e, nasıl gidiyor?
Şu anda proje bir şeyde Petla, Kırşehir Petlas'ta çalışıyoruz. O da bir ek bina kuruluyor.
Hı
Denizli'de çalışıyoruz. Burada on dokuz Mayıs stadında, on dokuz Mayıs stadını yapıyoruz şu anda.
hı.
Ankara'da on dokuz Mayıs stadını yapıyoruz. Tuşaş'a gidiyoruz. Aselsan'ın işlerini yapıyoruz. Yani var yani böyle çalıştığımız firmalar, büyük firmalar var.
Platform sektörü nasıl gidiyor bu arada? Personel yükseltici, Manlift iyi mi?
Bu
Orada da aldığınız, aldık demiştiniz geçen.
aldık aldık o sektör biraz böyle biraz duraklama devrini yaşıyor. Biraz da çoğaldı işin doğrusu.
Hı
Yani ama şey artık ya mesela önceden bu tip şeyler yoktu. Artık iş güvenliği falan olduğu için en ufak şeyde bir fabrika yapımında sekiz on tane yirmi tane aşağı şey gitmiyor oraya yani. Makas falan gitmiyor artık. İş güvenliği izin vermiyor.
hı.
Çalışıyoruz Allah'a şükür olsun. Yani e, ucuz çalışıyoruz ama çalışıyoruz gene.
E tabi bunlar da birbirini tamamlayan ürünler. Orada büyüklerde çalışırken elektriği de işte makaslı yapıyor.
Aynen, aynen, aynen. Aynen paketin içinde gidiyor, evet.
Sepette. Hı?
Paket gittiği için veriyorsun. Ona mecburen veriyorsun.
Evet. Ee, peki e, son dönemde e, piyasanın krizi, işte para krizi dediğiniz gibi e, ikinci çeyrek ve bu çeyrek yani iki bin yirmi dört nasıl bitecek sektör olarak baktığınızda?
Evet.
E, ayrıca bu sektörel dernekler sizlere bu konuda nasıl yardımcı oluyor? Benim anladığım kadarıyla siz Yük Mühendisler Derneği'nden memnunsunuz. Çünkü Ahmet Altunkum'u daha önceden de konuştuk. Memnuniyetinizi dile getirmiştiniz.
Evet.
Bu konuda neler söyleyeyim?
Sağ olsun, sağ olsun Ahmet Bey ilgileniyor, yakından ilgileniyor. Gerekli yerlere müracaat ediyor. Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Hakikaten buradan da teşekkür ediyorum kendisine. Finansman konusuna geldiği zaman hakikaten işte maddi olarak yani artık firmalar da ödeme yapmıyor. Gerçekten yapmıyor. Ee, Ama bu senenin ben böyle biteceğini tahmin ediyorum. Ben bu seneden fazla bir şey beklemiyorum işin doğrusu. Ya ama hak gerçekten firmalar zor durumda. Yani özellikle böyle bu işi büyük firmalar böyle çelik işi yapıp böyle müteahhitler gerçekten çok zorlanıyorlar. Çek, çek, önceden çek derlerdi Metin Bey, üç aylık dört aylık. Ya şu anda inan dört aylık çek versinler ben alırım. beş aylık çek versinler alırım vallahi. Sevinir olduk artık yani çeke.
Anladım. Son dönem
E buna da güvenip de yatırım yapamıyorsun. Bu şartlarda da yatırım yapamıyorsun. Çünkü sen kredi çekiyorsun bankalarda.
peki Cemal Bey son hani artık demlerine geliyoruz konuşmamızın, zamanımızın.
Hı?
Bu Çin piyasasına e, özellikle çok önemli makineler girdi. Bu e, piyasaya bu makineler giriyor ama satılıyor da biliyorsunuz. E, özellikle e, çok fazla vinç imalatı başladı.
Evet.
Çok firma vinç imalatına başladı. Sepetliğe başladı.
Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz? E, imalat sektörü e, hızlı büyüyor. E, bunun büyümesi ve şu anda sıra var özellikle. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Şimdi Metin Bey ben e, bu Çin olaylarına, olaylarına biraz soğuk bak, sıcak bakmıyorum işin doğrusu. Yani sizin de başta dediğiniz gibi ben önce servis hizmetine bakarım. Yani biz iyi kötü gene Libero olsun çözdük, Gro olsun çözdük ondan sonra ama şimdi Çin piyasası acaba bakımı nasıl olacak? Önce onları bir bul bilmesi lazım. Hadi şimdi sıfır makineler geliyor ama biraz da hesapla öbürlerine bakaraktan hesapla arada yani arada bayağı ciddi farklar olduğu için millet Çin'i şu an ona meyilli.
Hı? Evet. Fiyat e,
Ama yeni olduğu için de daha şu anda bir sıkıntıları yok ama bu, bunu artık bu beş altı sene sonra belli olur. Yani ben şu anda bir şey diyemem. beş altı sene sonra belli olur. Çalışsınlar hele bir girsinler. Yani bu parçaları yedek parçada onlar daha zorlanır diye düşünüyorum yani. Eğer güzel iyi bir iyi bir distribütöre vermezlerse.
evet. E, bu konu çok önemli. Bunu e, güzel söylediniz. E, üç dört seneye bakmak gerekiyor. Yerli
Aynen aynen uzun yıllarda uzun yıllarda anlamamız lazım. Yani şimdi e, bu bir gerçek yani marka markadır. E, şimdi hakikaten şimdi Kombasan Acar'ın hakikaten mesela servis ihtiyacımız olduğu zaman Allah için adamlar dört saat sonra burada. Hidrokon burada.
Evet.
Kardelen burada. Mesela HİAP'lardan bahsedeyim. E, şimdi Liber, e, Liber olsun, e, Grove olsun gene iyi kötü yani biraz zorlansak da ama sonuçta hallediyorlar yani. Yani yapıyorlar sonuçta. Bir destek alıyoruz, yapıyoruz. Ama şimdi bunları ben ileriye dönük ne olacak onu bilmiyorum. Şimdi makineler sıfır.
Evet.
E, ama bu, bu yarın yıprandığı zaman, bakıma ihtiyacı olduğu zaman esas o zaman çıkar ortaya yani.
Evet.
Peki. Ee, Cemal Bey, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı konuyla ilgili?
Beş, Metin Bey, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bizimle bu sektörle, sektörle alakalı yaptığınız hizmetlerden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey de yok, teşekkür ederim.
Şimdi biz güzel bir doğaçlama yapıyoruz aslında burada. Sizler de bu doğaçlamanın içerisine katılıyorsunuz ve bunu çok güzel bir şekilde burada yansıtıyoruz.
Hı hı.
Evet, bugün bugün yine e, canlı yayın konuğumuz e, sektörün e, çok önemli firması, özellikle de Kayserili olan firması.
Evet. Evet, evet, evet.
E, Ankara'da ama e, genelde Ankara'da vinç işletmecilerinin yüzde sekseni, yüzde doksanı Kayserilidir. Değil mi? E,
Evet, yüzde doksanı Kayseri'dir. Yani Ankara'da öyle yani, Ankara'da.
evet. Ankara'da öyle.
Evet.
E, bunu da bunu da belirtmiş olalım.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bugünkü konu bugünkü konuğumuz Cemal Bey'di.
Ben teşekkür ederim Metin Bey.
Çok güzel, çok doğaçlama, çok güzel bir e, yine bir programımız oldu. İlgi ve alakası için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, görüşmek üzere, herkese selam ve saygılar diliyoruz.
Sağ olasın. Görüşmek üzere, iyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olasın. Sağ ol.